Bu haber oldu da. Asla kızamayacağım bir an yaşıyorum şu an. Köpek geldi işedi. Kızamam ki. O benim her şeyim. Ama bunu ya inanamıyorum. Bakayım. Aa!
Abi şaka mı ya?
Gözümden sakındım bunu.
Tam nazarlık.
Bunu şeyi yıkayıp...
Ay kalsın, yapacak bir şey yok.
Aşkım şu an bir söyleyeyim mi? Sabahtan beri hiçbir şey. Yani şöyle söyleyeyim, biri gelip bassa deliriyorum. Köpek geldi işedi ve şu an hiçbir şey diyemem yani. E ne oldu şimdi? De- yani şu dakika mı değiştirdik elbiseyi daha? Ya
Bir şey olmaz bir tanem, kurur dermiş.
berekettir. Levent teşekkür ediyorum. Bunu şey mi yapsak? Le- ya Levent'ciğim yardım et.
Bak şöyle bir su tutalım ona.
Buna su tutalım.
Hayatım berekettir. Niye tutuyoruz?
Ya ne bereketi, sidik kokusu. Kokacağız.
Buna su tutamayız.
Hayır, bunu böyle alacağız. Bu televizyonda yıkayacağız şimdi.
Hadi gidin.
Hayır olmaz olmaz, burada olmaz.
Röportaja.